Makinamız şu şekilde. Üst kısımda motor, alt kısımda HEPA filtre. Alt kısımda siklon hunisi ve paslanmaz çelik kazanı. Filtreyi sıkıştırmak için aparatı. Taşıma arabası. Makinede 3 adet motor vardır. 1, 2, 3. Makinenin 5 metre hortumu, aparatları, borusu ve yer süpürme başlıkları. Gönderdiğiniz tozu açıyoruz. Evet. Tozu döktük. Toz boya kıvamında teflon tozu. 3 motoru çalıştırdık ve bakın şu an emişe başladı.
Evet, gördüğünüz gibi tozu emiyor. Hiçbir şekilde makineden toz atma da yapmıyor. Filtrede tıkanma da olmuyor. Yani filtre tıkanmadan dolayı emiş düşmüyor. Bakın emiş hala var. Evet, gördüğünüz gibi makinenin üst kısmında toz yok. Filtrenin, kartuş filtrenin, HEPA filtrenin olduğu yerde. Fakat içini açalım. Evet, filtresi. Evet, iç kısımda bütün toz göründüğü gibi. Burada önemli olan husus şu hava çıkışının arka tarafa, yani şuraya gelmesi, şu noktaya gelmesi. Ön tarafa gelirse o hava girişi, şu hava girişi şu ön tarafa doğru koyarsanız toz atabilir dışarıya. Fakat arka tarafta olduğu zaman toz atmıyor.